Roj baş mamoste.
Roj baş. Me got em ê vê tabloya xelas kin. Me vê tabloya çêkiribû, hinek rutuşê wê mabû. Me got em wê xelas kin artık veya jî. Ka mana em dişuxulin, hele ka em ê hinek rutuşê wê mane, em ê wan rutuşana xelas kin. Ana bi rastî şer rehet e, lê bele aşîtî pir zor e. Çawa me zorbûna wê mere çeka sîleha mere bike kewekî û li dinyayê li kompîla cîhanê mere aşîtiyê bibîne. Ev tabla min jî ji bo wanê ye. Îca gerek sîleh giş çek bê helandin, dev ji şer bê berdan û giş bibin kebok û bibin aşitiyek û biratî û wekhevî û ev jiyana me kin meriv xweş derbas ke. Ev tabla min ji bo wanî ez fikirîm û ji bo wanî min çêkir.
Ev kifş dibe yayına te ser xêrê.
Sağ ol, spas dikim.
Ev tabla min ji sedî nod jî ji însanê dilrehm, însanê ji însana hez dike ev tabla me ez yanî ji bo wan çêdikim. Ne ji bo ê şervan û ê şer dixwaze û ê ê dixwaze dinyê xerab bike û giş ji însanê ne ji bencil be, însanê wekheviyê dixwaze û azadiyê dixwaze û aşitiyê dixwaze. Ez vê tabla xwe ez yanî ji bo wan çêdikim.
Tu karî yekî din jî pêşkêşî hevala bike mamoste.
Me got berê vêya xelas kin bira vêya
Gişa silava ji te dişînin.
Silavê min jî ji gişa heye, ji dilxwaza, ji welatparêza, ji însanê ku divê ez însan im, silavê min ji gişa heye.
Ji bi xêr hatin.
Û înşallah zamanê zamanekî viyê pêşiya me jî de em ê ji gişa wanî tev de pev re em ê çêkin û em ê yanî eleştiriyê wan û û dilxwaziyê wan û û kêfa wan jî em ê tev bikin înşallah.
Ve jî ve jî canlı yayına me ewilî hinkî bira me tiştê me şaş hebe jî me ef bike.
Erê aynen wanî yanî em ama em dixwazin însanê me ji bo em hîntir pêş kevin, ji bo em hîntir tiştê xweş çêkin pev re gerek öneriyê wan hebin, gerek dilxwaziyê wan hebin, gerek bibêjin em wanî em wanî dixwazin, em wanî dixwazin. Û bi rastî yanî gelek însanê me hene li metropola bi Kurdî zêde nizanin. Aslında me dixwest em bi Tirkî jî çêkin.
Em ê vêya jî hinekî jî bi Tirkî bibêjin. Arkadaşlar, biz bu tabloyu aslında belli bir amaç için yaptık. Gerçekten dünyada herkes, yani bugünlerimizde hep savaş var. Hep insanlar bencil olmuş, öyle kendini, yani toplumu düşünen insanlar çok az olduğu için ve savaşlar çok olduğu için biz bu tabloyu yaptık. Bu tablo bütün dünyadaki barışı isteyen, özgürlüğü isteyen, kardeşliği isteyenlere adıyoruz bunu, bu tabloyu. Umarım bütün bu videoyu seyreden insanlarımız kendi öneri ve eleştirilerini yapıp daha güzel bir tablolarla buluşmak üzere biz bu canlı yayını yaptık. Evet, belki ilk canlı yayınımızdır. Belki bazı hatalarımız olabilir. Belki insanlarımızın istediği şekilde gerçekleştirmemiş olabiliriz ama biz bundan sonra onların eleştirilerini, videonun altına eleştirilerini yapmaları, ne düşündüklerini yazmalarını istiyoruz ki biz de ona göre gelecek videolarda daha güzel şeyler yapmak için.
Arkadaşlar da paylaşsa seviniriz yani.
O arkadaşlarımız da kendi e, tanıdıklarıyla paylaşsa, onların da bu güzel videoları onlarla paylaşıp birlikte daha güzel, daha geniş bir aile olarak e, oluşturursak daha güzel olur. O zaman iyi insanların sayfası çoğalır, e, e, kötü insanların e, ortamı az olur. Bu şekilde birbirimizle de tanışıp geniş bir aile oluşturabiliriz.
Desteklere ihtiyacımız var yani.
Mamosta tu jî tu kar rê me hevala bide.
Em ê gelek tabloyê me din hene, em ê dûr vîdeoyek din de em ê çê bikin. Bira veya hebkî wanî kim bi, em ê neqlek din em çê bikin, em ê ji tablok du tablo em ê rê temaşevana bidin û em ê wan em jî silavê min li gişa heye û înşallah her tişt gorî dilê wan bi û bimînin di xweşiyê de û bimînin welatparêzî, însanî û dilrehmî.
Giş silava silava te dikin.
Başka tiştekî din ez naxwazim. Ben yine de hepinize çok çok selam söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Her zaman sevgi içinde, barış içinde, gönül rahatlığıyla değil kinle, nefretle, her şey gönül rahatlığıyla yaşamanızı diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.